Merhabalar ve Persona 4 Gold'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Huh. Ne yapsak? Artık her şeyi fulllediğime göre sizinle takılabilirim. Biraz daha zamana ihtiyaç var. Çiği bulamıyorum ya. Çiği bulmam lazım benim.
よ。
Selam. Class at your old school during festival. Eski okulun kültür festivalinde ne gibi bir şey yapmıştı falan. Aynen, ben de bekliyorum ya. It's really interesting, especially for some event in particular. Özellikle bazı eventler çok eğlenceli oluyor falan dedi. Ki ben o eventlerin ne olduğunu biliyorum. Yani. Neye bakıyoruz? Sınıfların neler yaptığım yazıyor. Bayan Yasagomi Lisesi bilmem nesi. Güzellik yarışması arkadaşlar kısaca.
柏木仕切るだけじゃなくて出るんだ。あいつが主催引き受けてる理由こ
Noriko Kashiwagi. Bizim öğretmen de girmiş işin içine. Sen öğrenciler arasında yapılmıyor mu ya bu yarışma? <laughs> Ben öyle biliyordum. Yukiko da yazıyor, Chie de yazıyor, Rize de yazıyor, Naoto da yazıyor, Hanako da yazıyor.
1、2。え、結構いるじゃん。
Ay ne kadar da ilginç kişiler var.
うわ、来 る
Rize Kujigawa mı? Cidden mi?
マジ。
Aa, gerçek bir ünlü hepimizi gebertecek.
結構人来んね。
Büyük bir kalabalık çekeceğine eminim okula yani.
ああ、ついに天城出た。
Ya Yukiko-san sonunda katılıyor.
いや、例年なら天城一本で決まりだけど、でも今年はリセチ。
Başka bir yıl olsaydı onun kazanacağına şüphem yoktu ama Rizet var oğlum şu anda falan diyor.
うちの学校。
<laughs> Bu kültür festivali hatırlanacak kesinlikle diyor.
んのこんな学 校出んのかよ。
Rize de mi katılıyor? Böyle bir şeyin parçası mı olacak?
関取マジになろうかな。へえ、里中。
Vay, Chie de katılıyor.
何気に好みだぜ、あ
Hı, aslında tam benim tipim ya falan <laughs> diyor.
いや、里中は隠れファン多いんじゃん。
Oo beyler yapmayın.
って男みてえな女みてえなあれだろ。
Naoto bu şey değil mi ya? Hem erkek gibi görünen hem kız gibi görünen şey falan.
かわいいよな。
Ayda.
方変態っぽいから。
<laughs> Böyle güldüğün zaman tam bir şey sapı andırıyorsun.
でも実は俺もかなり可愛いと思うよ。
Ama dürüst olmak gerekirse ben de onun güzel olduğunu düşünüyorum. <laughs> Falan yapıyorlar. Eyvah eyvah.
昼休み暇か？
Selam. Yemek için vaktin var mı?
屋上
Neden bilmiyorum ama Chie bizi çatıya çağırdı.
割と真顔だ。
Bayağı ciddi görünüyordu. Acaba bir şey mi oldu?
幹事とかにも声かけといたからさ。
Ve Kanji de geliyor. Hepimiz çağrılmışız. Bir şey mi oldu? Oh no. Oh no. Oh no. Geliyor, hissedebiliyorum. Dayak yiyeceğiz.
どういうことか説明してほしいんだけど。
Nasıl da biliyorum. Bunun için bir açıklaman olsa iyi edersin.
何がだよ。
Ne için?
ミスコン、勝手に書いたでしょ。
Güzellik yarışması. Adımızı bize söylemeden yazdın değil mi?
俺じゃねえって。
Hayır, ben değildim.
俺一択なんだよ。
Niye direkt beni suçluyorsun ki?
嫌なら辞退すればいいだわけだ。
Demek istedim, katılmak istemiyorsanız sadece hayır deyin. <laughs> Şakaymış gibi.
それができないから怒ってんだっつの。
Eğer yapabilseydik bu kadar kızmazdım.
主催の柏木の仕切りで申請されたら強 制なのよ。
Evet, Kashiwagi planlıyormuş bu seneki eventi. Ve katılan kimsenin çıkmasına izin vermiyor.
マジか。
Cidden mi?
そういう細かいレギュレーションは見落としたかも。
Böyle bir şey gözden <laughs> kaçırmış olmalıyım.
やっぱ
Demek sendin. Gerizekalı ya.
やっべ。
Lanet.
ねえ、先輩たちはさ、私たちに出てほしい？
Bizim de bu güzellik yarışmasının bir parçası olmamızı istiyor musun?
そりゃあまあな。
Yani tabii ki.
天城とか地味に学校中で人気じゃん。その上アイドルに担当。
Yani Yukiko'nun ne kadar popüler olduğunu hepimiz biliyoruz. Ve onu da geçin. Elimizde bir idol ve dedektif prens var yani.
こんな注目ヒロインが全員不参加じゃミスコンありえないって。
Evet. Bu şekilde olursa güzellik yarışması çok iyi olmaz mı diyor. Peki ben niye katıldım?
悪かったね、関係なくて。
<laughs> Salak yeni fark etti. Katıldığım için üzgünüm. Hani diğer herkes saydı bunu saymadı ya, o yüzden kızdı bu sefer de.
な、幹事も出てほしいよな。
Kanji sen de onların olmasını istiyorsun değil mi?
あんなん興味ねえっすよ、
Hayır, ben öyle şeylerle ilgilenmiyorum. Şöyle Naoto'ya bir bakış at. Ne oldu, bir anda ilgini çekmiş gibi.
ぜひ直人君に出てほしいってさ。
<laughs> Naoto Kanji senin gerçekten katılmak istediğini söyledi.
俺。言ってねえよ。
Hayır, öyle bir şey söylemedim.
お前はどうなんだ？
Sen ne diyorsun?
出てほしいよな。
Sen de onların katılmasını istiyorsun değil mi? Yo. Tabii ki istiyorum. <laughs> Güzellik yarışmasına katılın lanet olasılar. Bunu diyebilirim ama çok kaba. Ama tabii ki istiyorum ya. Eğlenceli olur.
ふーん。
Ya şöyle düşünün abi. Bu yıllarınız bir daha gelmeyecek. Eğlenmiş olursunuz işte.
他の
Ben de şey gibi düşündüm. 60 yaşında dede gibi konuştum.
ジェラシーにじむかと思ったけど、そんなせこくないか。
İlk başta diğerlerinin beni görmesini kıskanacağını düşünmüştüm, dedi Rize. Ama sanırım sen öyle bir tip değilsin Rize'cim. Öyle bir şey değil o gülüm.
あんたら地味に花村に乗っかろうとしてない？
<laughs> Çok yanlış anlamışsın.
待してくれてる人がいるなら、久々に頑張っちゃおっかな。
Eğer orada beni görmek için bekleyen insanlar olacaksa ben de elimden geleni yaparım diyor.
事務所とかはこの際無視で。
Ama tabii ki ajansımı bu işin içine katmıyorum.
そうそう、それがいいって。クマだって楽しみにしてるぜ。
Aa, bu doğru. Teddy de bunu sabırsızlıkla bekliyordu.
クマが一番楽しみにしてるかもよ。俺に全員の推薦プッシュしたのあいつだし。
Aslında en çok heyecanlanan oydu. Hatta hepinizin adını yazmamı o istedi.
クマこうもグルか。
Demek bunun arkasında Teddy var.
困ったことになりましたね。断れないのが確定なら、もう議論に意味はないですが。
Çok kötü bir pozisyondayız. Eğer reddedemiyorsak burada bunu tartışmanın bir anlamı yok.
ステージに上がるだけとしても、僕は場違いな気がするし、なんとか学校側と。
Evet, kaçmanın bir yolunu düşünüyor.
問題ねえんじゃ
<laughs> Ben bunun bir sorun olduğunu düşünmüyorum.
出ろ、いいから。
Demek istediğim yap şunu. Ciddiyim falan diyor.
カンジ、いつにも増してオーバーヒート気味だな。
Dostum, kanın her zamankinden daha da çılgın kaynıyor.
何よカンジ、回りくどいこと言ってないで、気になるなら言えばいいのに。
Aptal Kanji, sadece onu sahnede görmek istediğini söyle.
じゃあミスコンは私たち4人とも参加でオッケー？
O zaman kararlaştırıldı. Dördümüz de katılıyoruz.
何を言ってるんですか。
Ne diyorsun sen? Hayda. <laughs> Şimdi de yalvarmaya başladı. Sana yalvarıyorum, lütfen katıl.
その時にだな、俺の疑惑が完全に晴れるって
Salak. Eğer katılırsan benim şüphelerim de yani ne diyeyim, oradan kalkmış olacak diyor.
俺を男にして
<laughs> Hayır. Ciddiyim, lütfen beni bir erkek yap. Hayır. Öyle bir şey değil salak.
何の話？
Tabii Naoto garibim, yazık. Bütün bunlardan habersiz. Belerim, neden bahsediyorsun sen?
いいから出ろっつってんだろ。てめえ、名探偵だろうが。
Hiç alakası yok bu arada. Sadece yap işte. Yani sonuçta sen büyük bir dedektifsin değil mi?
え、探偵関係あるの？
Naoto da aynısı. Bunun güzellik yarışmasıyla ne alakası var? Hacı ne yapıyorsun lan? Korkmaya başladım. Kanji yapma. Şşt, otur oğlum. Otur oğlum. Evet, hazırlık hazırlık.
ただいま。あー、疲れた。
Aa, biz döndük. Çok yoruldum.
どこ行ってたん？
Nereye gittiniz ki?
ジュネス。布と頼まれてさ。
Cünese. Evet işte boya boya almışlar.
飾り付けのか。
Aa, şey, dekorasyon için.
お疲れ様。
Sağ olun.
切ってもらった？うん、向こうも分かってたみたいで何も言わずに書いてくれた。
Evet işte boş yapıyorlar burada. Çevirmeyeceğim.
当日のことをちょっと聞いといてほしいんだけど。
合コン喫茶のこと？
そう。花村も実行委員だし。
Ne? Yusuke de komitenin bir parçası olmuş.
ね、何それ。
Bekle, ne?
本出したの花村だろ。
マジかよ。
Ciddi misin?
やること受付とかだし。
Ya tek yapman gereken resepsiyona gitmek.
受付済ませたら男子と女子数人ずつ対面で座ってもらって。
İşte kaydı yaptırdıktan sonra birkaç erkek ve kız karşılıklı oturacak.
最初は質問タイムだろうな。好きにって30分ぐらいしたら告白タイムだな。
Ve işte birbirlerine sorular soracaklar.
気に入った人の番号をあげてもらうっと。
Ve işte yarım saatin sonunda da kimden hoşlandıklarını söyleyecekler.
相手も OK した らカップル成立。
Kim yani. Ve diğer kişi de kabul ederse onlar bir çift olacak. Hey, dinliyor musun?
わかった。
Evet evet dinliyorum.
この布丸めたら結構ボールっぽくね？よし、じゃあ俺キャッチャーするぜ。キャッチャーかよ。
Bunlar da şey yapıyorlar işte. Kıyafetleri top haline getirip fırlatalım falan. Oyun oynayacaklar sanırım.
花村、バッターやんね。
もうやけだ。いいぜ、顔面返しだ、来い。
ちょっと男子、真面目にやんなさいよ。
Hey, bunu ciddiye alsanız iyi olur, tamam mı? Run bitch, run. Kültür festivali zamanı. Dın dın dın. Evet, şu an her şeyi doldurduk. O yüzden yani aklıma çok bir şey yok. Evet, artık dolaşmanın da bir anlamı yok. Shopping District'e gidelim. Belki birini falan buluruz. Ha, Liz orada. Güzel. Selam. <laughs> Konuşmak için zamanın var mı diyor. Var. Aa, ne? Sadece bir tane mi? Hmm. Geçenlerde şemsiye paylaştığımızı hatırlıyor musun? Evet. O gün istemsizce sınıfta gülümsedim. Klişe olduğunu biliyorum ama her zaman böyle bir şeyin hayalini kurmuştum.
Sen neyin hayalini kurmuştun diyor. Ayakkabı kutumdaki bir aşk mektubu. Sen ve ben fighting it out. <laughs> Yani en doğru cevap bu gibi geldi. Yürüyelim birazcık. Bu bayağı utanç verici olurdu aslında. Ama eğer senin olsaydı umursamazdım. Şaka yapıyorum. Eğer herhangi biri fark etseydi bu sevgili Rizette'nin ilk skandalı olurdu diyor. Garip gerçi. Şemsiye paylaşmak o kadar da özel bir şey değil. Yani girdiğim o sahneler, dizilerdeki sahnelerle falan karşılaştırılamaz bile. Ama gerçek hayatta çok farklı hissediyorum. Ya sonuçta gerçek hayatta bir ne denir ona? Senaryo yok demeye getiriyor. Script. Evet, yakında kendisiyle olan ilişkimiz ilerleyecekmiş.
先輩にあげる。
Rich Milk Candy. Peki. Teşekkürler canım hediyen için.
おやすみ。
Aa, Yuko'nun verdiği çarmıha hiç bakmadım. Ona bir bakalım. Oo, Cross Dress de açılmış. <laughs> Kültür Festivali şeyinde güzellik yarışmasına özel. Cross Dress ne bilmiyorsanız bir erkeğin kız ya da bir kızın bir erkek gibi giyinmesi durumuna deniyor.
花村、期待してるぜ。
<laughs> Aha bu Yusuke. Senden büyük beklentilerimiz var adamım.
女装婚って今年もやんのかよ。
Allah Allah. Cross dress de mi yapıyorlar?
ああ、
<laughs> Asla öğrenmeyecekler.
出場者書いてある。 <laughs> 誰だよんなもん。
Kim böyle, hangi salaklar böyle aptal bir şeye katılır ki?
花村陽
Bakalım Yusuke Hanamura. Ne, ben mi?
え、それに
Bir saniye, Kanji Tatsumi?
あと
Sen de oradasın. Nasıl yani? Yu Narukami. Bu senin adın. Hayır.
うわ、結構多いね。去年2人とかじゃなかった？
Vay, ne kadar çok yarışmacı var. Geçen sene sadece 2 taneydi.
今年他戦でも強制らしいじゃん。
Ve duyduğuma göre bu sene ismini yazdıranlar çıkamıyormuş.
そうじゃん。それいじめだよね。
Bu hoş bir şey değil.
意外と実践だったりして。
Ya kendilerini yazdırmadılarsa, yani başka biri onların yerini yazdırdıysa adını.
やだ、キモい。
Ne kadar da rahatsız edici falan. <laughs> Çok yanlış. Değil mi?
誰かが推薦？
<laughs>
あいつらだ。
Onlardı.
いや、
Kesinlikle onlar yaptı. Evet. Merak etmeyin, ben her şeyim full benim. Yani herkesin gözü benim üstümde olacak. Gerçi bundan çok memnun değilim ama. Ya cross dress mi ya? Hayır ya. <laughs> Gerçi ben Yu Narukami'yim. Ne yaparsam yapayım en iyisini yapacağım.
ど ういうことか説明してもらおうか。
Bunun için bir açıklamanız olsa iyi olur.
何が？
Ne için?
何がじゃねえよ。
Ne içinmiş kıçım?
俺らの名前。
Bizi de yazdırmışsınız cross dress şeyine. Sizdiniz değil mi?
ああ、あれか。
Ha, ondan bahsediyorsun.
リゼちゃんがみんなで楽しもうよって言い出して仕方なくね。
Rize bir anda işte hep beraber eğlenelim dedi. Biz de ne bileyim kıramadık.
人数増えて柏木も喜んでるらしいよ。
<laughs> Ve Kashiwagi de yani öğretmenden bahsediyorlar. Çok mutlu görünüyordu.
お前、女装だぞ、女装。
Ya bu bir cross dressing falan kızıyorlar böyle.
先にやったのはあん
Önce sen başlattın. Haksız sayılmaz.
込んでることになってんだから。終わ り だよ。
Gerçi ben niye katıldım abi? Benim bir suçum yok ki. Bu salağa yazaydınız.
これとこれとは。
O ve bu başka şeyler. Endişelenme.
すっごく綺麗にしてあげる。
Sizi çok büyüleyici yapacağız.
そういうこと言ってんじゃ
Önemli olan bu değil ki.
男にはプライドってもんがあるんすよ。
Bu erkek gururuyla alakalı lanet olası. Buna karşıyım. Elimden gelenin en iyisini yapacağım.
お、マジかよ、お前。
Sen ciddi misin? Tabii ki.
はいはい、もうプライドとか関係ないから。
Hadi ama bunun gururla falan bir alakası yok.
でしょ、名前が推薦されたら強制参加。
Siz de biliyorsunuz değil mi? Bir kere adınız yazılırsa çıkamazsınız.
文句があるなら柏木先生に言いに行って。
Eğer bir probleminiz varsa gidin Kashiwagi ile konuşun. Kadının adını söylemek ne kadar zor.
切れるわけねえじゃんか。
Dinlemeyeceğine adım gibi eminim.
何
Bir sen niye pes ediyorsun lan?
ほんと嫌っすからね。
Ben bunu yapmıyorum he.
カンジ君、出席日数とか大丈夫？あまり 先生を がっかりさせない方がいいと思う。
Oğlum neden bahsettiğini anlamadım bu sefer. Öğretmenleri hayal kırıklığına uğratmanın iyi bir şey olduğunu düşünmüyorum dedi.
先輩、さらっと。
<laughs> Geri gel. Sen korkunç bir Galisin. Gali'nin ne olduğunu araştırırsınız, umurumda değil. Gerçi çok Yukiko'ya uyan bir tanım değil ama. Bunu biliyorsun değil mi?
プロデュースは私たちに任せてもらっていいしね。
İşte biz hazırlayacağız diyor. Bize bırakın diyor. Rize Çan da bizimle olacak zaten.
なん ないわけないし。
絶対綺麗になるんだろうな。
Eminsin değil mi güzel olacağımıza?
保証する。
Bunu garanti ediyorum. Oha ne kadar ciddi söyledi lan. Ben inandım.
何お前出る気に。
Ne yani bir anda okey misin bunun için?
出るからには咲くしかない。
Eğer yapacaksak elimizden gelenin en iyisiyle yapmalıyız. İşte bu.
そういう男らしさやめてくれよ。
<laughs> Kadın olmanın erkeklikle bir alakası yok. Bunu çevirmemi beklemeyin. Anladıysanız anlamışsınızdır.
俺は絶対。
Ciddiyim, reddediyorum.
サボったら柏木は怒るだろうな。
Kashiwagi kesinlikle çok sinirlenecek ya.
またカンジ君と授業を受けてたりして。
Belki bir sonraki seneye Kanji ile sınıf arkadaşı olursunuz. Hani Kanji bunlardan bir sene düşük ya. Sınıfta bırakır seni demeye getiriyor. Ne oldu?
なんでこんなことになったんだ。
Neden bunlar başıma geliyor ki? Ya şimdi niye bu kadar şey yaptın ya? Elimizden geleni yapalım işte. Allah Allah.
どんな軍団なんだよ。
<laughs> Nasıl bir şaka ya bu?
元は全部あん
Tam olarak bize yaptığın gibi bir şaka. Tam olarak değil.
どうせやるなら楽しもうぜ。
<laughs> Eğer yapacaksak elimizden gelenin en iyisini yapmalıyız. Ha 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 dedi. Kanka çabanı takdir ediyorum. Şimdi bunun için çok güzel bir söz var ama söylemeyeceğim. Hoş değil çünkü. Ha. Oha, yarın mı? Dur o zaman bir şey alayım. Çünkü ne kadar uzun süreceğini bilmiyorum. Save alayım bir tane. Hemen dakikaya bakalım. 19 dakika, bu video çok uzun olacak. Ya da şimdi bu videoyu bitirelim ki benim için yüklemesi daha kolay olsun videoları. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videoda Kültür Festivali'nde görüşürüz.